Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Kızılcık Şerbeti doksanıncı bölüm fragmanı, izleyicileri derin bir hüzne ve karmaşık duygulara sürükleyecek gelişmelerle dolu. Dizinin sevilen karakterleri, hayatlarının en zorlu sınavlarından birini verirken, her birinin yaşadığı acılar ve çatışmalar, izleyenleri de derinden etkileyecek nitelikte. Sönmez, hastalığının etkileriyle giderek daha farklı ve endişe verici davranışlar sergilemeye devam ediyor. Onun bu haline tanık olan Kıvılcım, artık dayanamayarak Sönmez'i doktora götürme kararı alır. Ancak, doktorun koyduğu teşhis, ne Kıvılcım'ı ne de Sönmez'in sevenlerini mutlu edecek gibi görünmüyor. Bu zorlu süreçte Kıvılcım, yalnızca Ömer'in desteğini görür. Ömer, Kıvılcım'ın bu zor zamanlarında yanında olarak, ona güç vermeye çalışır. Ancak, Sönmez'in durumunun ciddiyeti, herkesi derinden üzen bir gerçeği gözler önüne seriyor. Kıvılcım'ın içinde bulunduğu çaresizlik ve üzüntü, izleyenlerin yüreklerini burkacak türden. Şirkette ise Asude ve Abdullah arasındaki güç savaşı giderek büyüyor. İki karakter arasındaki çekişme, sadece iş hayatını değil, aynı zamanda kişisel ilişkilerini de etkilemeye başlıyor. Asude'nin kararlılığı ve Abdullah'ın hırsı, şirketin geleceğini tehdit ederken, bu çatışmanın nereye varacağı merak konusu. Her iki taraf da birbirine karşı üstünlük kurmaya çalışırken, bu mücadelenin sonunda kimin galip çıkacağı belirsizliğini koruyor. Ancak, bu savaşın bedeli, hem Asude hem de Abdullah için ağır olabilir. Diğer yandan, yeni evine yerleşen Doğa, bu mutlu anını paylaşmak için büyük bir davet düzenliyor. Tüm tanıdıklarını çağıran Doğa, yeni başlangıcını kutlarken, aslında içinde bir boşluk hissediyor olabilir. Davet, görünüşte neşeli ve keyifli bir ortam sunsa da, Doğa'nın iç dünyasında yaşadığı karmaşık duygular, bu mutlu tablonun altında yatan hüznü ortaya çıkarıyor. Yeni bir hayata başlamanın verdiği heyecanın yanı sıra, geçmişin izleri ve yaşanmışlıklar, Doğa'nın bu yeni döneminde de peşini bırakmıyor. Sevtap, hastaneden taburcu olup Nilay'ın tuttuğu eve yerleşirken, Haluk ile olan arkadaşlığını sürdürmeye devam ediyor. Ancak, Sevtap'ın sağlık sorunları ve yaşadığı zorluklar, onun bu yeni döneminde de huzur bulmasını engelliyor. Haluk'un desteği, Sevtap için büyük bir önem taşısa da, geçmişin yaraları ve yaşanmışlıklar, bu ilişkinin geleceği hakkında soru işaretleri yaratıyor. Sevtap'ın içinde bulunduğu durum, onun ne kadar güçlü bir karakter olduğunu bir kez daha gözler önüne sererken, yaşadığı acılar, izleyenlerin yüreklerini burkmaya devam ediyor. Abdullah ve Işıl arasındaki gizli ilişki. Abdullah ve Işıl arasındaki ilişki ise gün geçtikçe ilerliyor. Ancak, yaptıkları küçük kaçamakların ortaya çıkması an meselesi. Bu gizli ilişki, hem Abdullah'ın hem de Işıl'ın hayatını derinden etkileyebilecek bir potansiyele sahip. İkili arasındaki çekim ve tutku, bir yandan onları birbirine bağlarken, diğer yandan bu ilişkinin sonuçları, her ikisi için de yıkıcı olabilir. Abdullah'ın Asude ile olan güç savaşı ve Işıl'ın kendi hayatındaki karmaşalar, bu ilişkinin daha da karmaşık bir hal almasına neden oluyor.
Kızılcık Şerbeti'nin doksanıncı bölüm fragmanı, karakterlerin yaşadığı duygusal çalkantılar, sağlık sorunları ve ilişkilerdeki çatışmalarla dolu bir dönemi işaret ediyor. Sönmez'in hastalığı, Kıvılcım'ın çaresizliği, Asude ve Abdullah arasındaki güç savaşı, Doğan'ın yeni hayatı, Sevtap'ın içinde bulunduğu zor durum ve Abdullah ile Işıl arasındaki gizli ilişki, izleyicilere duygusal anlamda yoğun bir bölüm vaat ediyor. Bu zorlu süreçte, karakterlerin yaşadığı acılar ve çatışmalar, dizinin hüzünlü atmosferini daha da derinleştiriyor. Kızılcık Şerbeti, bir kez daha izleyicilerini duygusal bir yolculuğa çıkararak, hayatın acımasız gerçeklerini gözler önüne seriyor. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.